Abi akşamdan beri buralar yani. Kaçta oldu? 4'te mi 3'te mi?
Yok yok.
Ya şimdi olay ne biliyor musun? Burası yani bir şey tedbirsizlik mi oluyor? Ne oluyor? Bir şey belli oluyor. Evet.
Yandı Abdurrahim. 118 118 baktım. Yok, tabela yok.
8 metre. 9 metre.
Komiserim şey diyor.
Olay yeri inceleme çağıracaklar. Fotoğraflaması.
Bunu diyorlar, ihmal varsa hepsini abi Murat davasına çekip tavsiye. Kanun var. Adam geliyor. Yanlış iki kere buzdolabının parası. İşte böyleleri yüzünden yok. Senin gibi düşünenler yüzünden. Böyle bir dalga yok.
Evet.
7485 merkez 7452 anons takip ediyor.
Saat 12 gibi mi oldu olay?
Anlaşıldı.
Yarım saat.
11 Eylül Bulvarı 91 Taksim B2. Cahil Zeytun adına kayıtlı ikametin alarmı çalıyor. Saçının arkası bağlamış vaziyette. Haki renk montlu, siyah pantolonlu. Çalmış. Merkez 7342 ürünlü mevkinde. Merkez yönü 16 var 73 79. Gazi takip edelim.
Yeriniz neresi? Kars. Kütüğünüz de Kars mı? Evet.
Mesut, benim ismim Mesut Özer. Lodos'tan ötürü işte binanın duvarı çöktü aracın üzerine. Bu binanın daha önceden yıkılması gerekiyordu. Yıkım kararı da var. Bunun ötürü yıkılmadı. Geldi bizim üzerimize yıkıldı. Şey yaptı, nedir onun ismi, bir köşesini Kepçeyle hani yıkılsın diye şey yaptı, darbe vurdu.
Kepçeyle mi?
Öyle kaldı. 2 yıldır böyle kalmıştı.
Duvarı duruyordu yani. Tam yıkım gerçekleşmedi. O yüzden.
Siz de aracınızı
Herkes fark ediyor.
Fark ediyor.
Biz de fark ettik. Öyle geldi bizim üzerimize yıkıldı lodoslar. Bizim üzerine çıktık.
Aracın durumu nasıl peki şu an?
Aracın durumu normalde pert. Arka cam patlamış, tavan çökmüş.
Şu var, araç önemli değil kardeşim.
Bayağı bir masraf var yani.
Araç mevzu bahis değil. Burada şimdi bir çocuk da olabilirdi. Görüyorsunuz burayı. İnsanlar da geçiyor. Burayı kullanıyorlar. Yani burada bir can kaybı olması büyük bir ihmalin sebebi olur. Yani burası yıkılacaksa komple yıkılması gerekiyor. Yıkılmayacaksa da yıkılmasın. Yani devlet yetkilileri bunu, belediye ne gerekiyorsa yapmaları gerekiyordu. Yani bence bir ihmal var. Bu da komşum. Yani bunun da başına, bizim de başımıza gelebilir. Bizim de çocuklarımız var. Mahallede küçük çocuklar var. Burada gündüzleri bu binanın içinde oynuyorlar. Bakın her tarafı açık. Yani gündüz lodostan da burası bir çökebilirdi.
Çökebilirdi.
Çocuk çok, kaç tane çocuk ölebilirdi yani.
Yani.
Çocuklar çünkü tek başına oynamıyor. 3-4 arkadaşıyla, küçük 3-5 yaşında çocuklar.
Doğru.
Yani yazık günah, büyük bir faciadan dönüldü. Araba önemli değil. Arabaya gitmiş, bu maldır, gelir ama can kaybı olsaydı bunun sorumlusu kim olurdu? Kim verebilirdi bu hesabı? Yani biz ona bakıyoruz. Şu hali görüyorsunuz. Yani burada bir can kaybı olduğu zaman bunu kesinlikle yani kimse bunun altına kimse imza atmazdı ama yetkililere de buradan sesleniyoruz. Yani büyük bir ihmal var. Yazık günah yani, böyle olmaması lazım. Bu da hani bir musibet bin nasihattan iyidir tabiriyle biz artık bu saatten sonra böyle bir vakaların yaşanmaması için yetkilileri buradan uyarıyoruz. Lütfen bundan sonra başımızdaki yetkililer, belediye, valilik ne gerekiyorsa gerekli önlemleri almasını rica ediyoruz yani. Can kaybı olmadığı için de çok şükür elhamdülillah Rabbimize hamd ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte böyle şeylere müsaade etmezler. Yani yıkılıyorsa tamamen yıkın kardeşim, geçin. Yıkmıyorsanız da önlemini alın veya şerit çekin, bir şey yapın.
Önlemini alın ya.
Çünkü her tarafı açık. Lodos vurdu. Bak komple şu duvar, komple duvar buraya yıkıldı. Bak buradan geçtiğinizi düşünün. Şu parçalar kafamıza düşecekti. Allah'tan gece 12 çeyrek geçe falan 12 sularında bu lodos geliyor.
Sokağa çıkma yasağının da etkisiyle
Sokağa çıkma yasağı da bizi kurtardı diyelim. İnsanları kurtardı kim varsa burada. Ha, mala gelmiş, önemli değil ama can kaybı büyük bir şeyle bu sokağa çıkma yasağından dolayı önlenmiş oldu.
önlenmiş oldu.
Çünkü burası kullanılan bir yer. İnsanlar geçiyor, geliyor.